Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Atarsanız mutlu oluyorum o kadar. <laughs> Neyse oyuna başlayalım. Arkadaşlar like atın. 15 like alın. 15 like gelirse arkadaşlığımı ekleyeceğim sizi. Tabi Brawl Stars oynayanlar. Arkadaşlık isteğimi göndereceğim. Yani arkadaşlık site'ımın kodunu göndereceğim. Oradan bana ekleyip oynayabilirsiniz. Atmalar. Geleyim sen orada abone koyup gel buraya. Böyle ya bak. Arkadaşlar silah sıkınca konuşmayacağım. Ses çok kötü geliyor ya. Daha sen git ya, sen çok iyisin, çok iyisin. Git oraya lan. Kanka bak kötü olursun diyor. İstemedim ama. Neyse işte anlaman lazım. Ben sonra gidip su bir tuzağa düşüreceğim. Git olaya al. Hoppa. Sen hayvan yemedin mi? Sen hayvan yemedin mi? Ha? Ha? Allah'ım. Neden bu kadar kötü oynadım? Evet, 5.'ye çıktık. Çok kötü. Çok iyi, çok iyi. Hiç iyi değil aklıma. Çabuk olacak. Arkadaşlar şey, slime var ya. Onu eğiterek bu çekmek. Animasyona baktım ben. Çok eğlenceliydi. Salyasından düşüyor. Çayın içine sonra işte slime yanıyor. Slime'ı eğitiyor falan filan. Dışına işte kıyım da git basma sen uğraşmam. Sen mi uğraşmam? Böyle kıyafetten yakıyor ya. Ha, burada sen kıyafet değildi. Esas güçlü olmaktı. Yetenekli, havalı, kaslı bir şey olmak. Tamam abi ya. Çocuğu da köpek mi öldürdün? Katil sesi. Biliyor musun lan? Katil. Arkadaşlar bu katili öldürmek istiyorsanız çabuk like atın. Bir like alayım hemen. Attın mı kanka? Sağ ol. Lan dur lan sen diyorsun. Keyiz ya, öldüm öldüm. Boş ver arkadaşlar. <laughs> Öldüremeden öleceğim. <laughs> Arkadaşlar beşinciye çıktım. Evet. Amına koydum beşi. Arkadaşlar biraz küfür söyleyebileyim. Çünkü çok kızıyorum ya. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video çok kısa olacak. Belki 3 burada bitiyor video. Şimdiden söyleyeyim. Video niye az oldu? Çünkü like atacaksınız. Atmazsanız gelmeyecekler. Çaktım geldi. Allah razı olsun. Tercih kanka. Aa, adamın arkasında şey varmış lan sorry. Ona takip ederse dalar be. Lan dost değil mi lan? Lan dostluk. Hayır psikopat. Sen bittin lan.
Gel lan buraya seni. Allah Allah. Ölmeyeyim ölmeyeyim ne olur. Lütfen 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 lütfen. Adam değilsin desene lan. Adamsın lan. Kanka adamın teksin. Ben olsam öldürürdüm. Zaten çok iyi karakter yaptım. Ki. Ya kim çaldı lan? Üzgünüm lan. Yardım ettim ya. Arkadaşlar yardım etmek kötü mü iyi mi? Size soruyorum. Yorumlarda yazın lütfen. Nasıl kaçtım? İşte benim planım üstüne dalmaktı mı? Kaçtı sen çelle. Bak gel takım olup onu dövelim lan. O çok güçlü. Dur gelme. Pusalım biraz. Arkadaş mıyım? Değil sana. Defol git. Sen öldüreceğim. Lan hala arkadaş gördün onu. Öldüm alın. Bakın bir kişi kaldı. Gel arkadaş olup o kişiyi bataklara bak. Dur dur dur. Şşt. Ben seni beklemiyordum. Değil mi? Lan kanka büyük. Bol. Tamam gelme gelmiştim. Tırsıyorum zaten sizden ya. Siz çok güçlüsünüz. Oyun kredi kartı çok güçlü. Onu hatırlamayın. Lütfen unutmayın. Neyse arkadaşlar. Video buraya kadarıydı. Neden soracaksanız like atsanız daha çok devam gelecek. Bak like atana biliyorsun yani abi Allah like atanlara, abone olanlara, bildiğim tuşuna tıklayıp bildirimleri açana istediği karakter versin. Amin. Hadi bay arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Bu da abimin saati ya. Baksana benim 15 karakter var. Bu da 27 ya. Bak bak. Benimkine bakın, benimkine bakın. Bu lele ya. Evet tamam bunlar evet. Şu kişi bu iyi ya. Şu da iyi. Neyse. Bam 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 bam. Hangisi daha iyi göreceğiz? En iyi buymuş. Oğlum şaka mısın bu ya? Kıyafette bu yani. Neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizden bu video 10 like bekliyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.